Yine güzel bir günden, mutfağımdan herkese merhaba. Bu sıcak yaz günlerinde çocuklarınıza ya da sevdiklerinize güzel ev yapımı dondurmalar yedirmeye ne dersiniz? Çok güzel olur değil mi? Hem de bu herkesin sevdiği o güzel bisküvi Oreo'lu olursa nasıl olur? Evet, Oreo ve dondurmayı birleştiriyoruz. OREO'lu dondurma yapıyoruz. Hadi başlayalım, sözü fazla uzatmayalım. Dondurmamızın ana maddesi yoğurt. Pınar Light yoğurt kullanıyorum. Çünkü tuzsuz olmasını istiyorum. Pınar Light yoğurt gerçekten tuzsuz bir yoğurt. Şöyle 600 gramlık bir yoğurt vardı. Yarısını kullanacağım. Şöyle bir kase kadar, yani 300 gram yoğurt koyuyorum. Çok azıcık süt ilave ediyorum. Bir fincan kadar şöyle küçük bir kase krema kullanıyorum. Krema dondurmaya daha güzel bir tat kattığı için sütten çok krema kullanıyorum. Bir pakette vanilya ekliyorum ve biraz karıştırıyorum. Ve toz şeker ilave ediyorum. Ben 4-5 yemek kaşığı dolu dolu toz şeker koydum. Bu damak tadınıza göre siz onu ayarlayabilirsiniz. Şeker eriyene kadar güzelce çırpıyorum. Ve dondurmamıza da adını veren bisküvimiz Oreo'ya geldi sıra. Oreo'ları böyle öncelikle kırıyorum. Biraz da havanla böyle eziyorum. Ama asla toz haline gelmesini istemiyorum. Güzel kırıntılar olmasını istiyorum. Böyle ağza da gelsin ama büyük büyük, iri iri de değil. Ve Oreo'larımı da dondurma karışımıma ilave ediyorum. Biraz karıştırıyorum. Şimdi de dondurma makinama koyacağım. Benim böyle bir çubuk dondurma makinem var. Ama siz isterseniz onların plastikleri de satılıyor biliyorsunuz. Onlardan da mı bulamıyorsunuz? Hiç önemli değil. Bir tane böyle kağıt bardak, plastik bardak alın. İçine doldurun. Bir tane çubuk koyun. Veyahut da meyveli yoğurtlar var. Onların kaplarını kullanın. Keyif sizin. Her türlü bunu yapıp dondurabilirsiniz. Eğer bu makineden sizde de varsa 10 dakikada dondurmanız hazır. Eğer normal bir çubuk dondurma kalıbında ya da bardakta yapacaksanız 5-6 saat dip frizde kalması gerekiyor. Sadece o kadar. Biraz da şöyle sallayalım, boşluklar kalmasın.
İşte sevdiğim iki tane şey birleşti. Oreo ve dondurma. Hem de çok kısa bir sürede, çok az malzemeyle, çok ucuza, sağlıklı ev yapımı OREO'lu dondurma yiyeceğim. Daha ne isterim ki? Siz de beğendiyseniz en kısa sürede yapın ve yaptıklarınızı benimle paylaşın lütfen. Yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyorum. Yine güzel, değişik tariflerde görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. İzlediğiniz video hakkında ne düşünüyorsunuz? Merakla yorumlarınızı bekliyorum. Beğenilerinizi, eleştirilerinizi lütfen bana yazın. Ayrıca ilginizi çekebileceğini umduğum daha birçok video var. Bu videoları kaçırmak istemiyorsanız kanalıma ücretsiz abone olun.